Abi ben aslında bunu gördüm geldim.
Evet.
Bu ne elması abi?
Görüyorsun.
Amasya mı diyorlar, ne diyorlar?
Ne abi bu?
Karanfil bu.
He?
Karanfil elması bu.
Kara fırın elması mı?
Evet.
Kara fırın.
Karanfil.
Karanfil.
Anne, anne gelsene şöyle, uzak durma, gel gel. Allah Allah, elmanın güzelliğine bak. Burası neresi hacı abi?
Bura Yazıbağ derler buraya. Bu mevkiye.
Nereye bağlı?
Develi'nin. Bizim Develi,
Develi'ye bağlı.
Develi'ye bağlı.
Develi'ye bağlı. Yazıbağ mevkisi derler.
Aşk var mı?
Var.
He, nereye gidiyorsun? Dur. <laughs> Var diyor. Hacı abi var dedi. Senin isim ne anne?
Ayşe Gönen.
Ayşe Gönen. Ayşe mi? Vallahi çalışkan adam bulmuşsun ya.
Evet, çalışıyor, çok çalışıyor.
He? Vallahi.
Vallahi çok çalışıyor.
Kaç yıllık evlisiniz?
kırk yıllık.
kırk yıllık evlisiniz.
kırk.
kırkıncı yıl mı?
Ha.
Evet.
Ama çok sempatik be.
He, kırk yıl oldu.
Nasıl aşık oldun sen?
Aşık olmadım ki, görmedim bilene, öyle evlendik.
Görücü usulü.
He?
Görücü usulü. Beni görünce aşık oldu hemen.
Vallahi olur hacı abi ya. Çünkü çok tatlı dillisin maşallah.
Evet.
Bahçede yok yok. Biber var değerli dostlar.
Bir var var.
Kabak var.
Cevizlerimiz vardı, indirdik ceviz.
Patatesi şimdi topraktan, onu da soracağım ama elma değişik ya. Elma kara.
Fil.
Olmuş mu bu?
Oldu bu.
Oldu bu toplan.
Evet.
Tatlı mıdır bu?
Tatlı.
Evet, tatlı.
Tatlı. İkram edebiliriz.
Karı koca çalışıyorsunuz tarlada.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Tam da böyle zamanı değil mi?
Evet.
Çok sıcak da değil.
Değil. Bitti.
Eyvah.
Bahçeyi bozduk.
Bitti, bahçeyi bulduk.
Bitiyor.
Bitti mi artık?
Yani bir pırasamız, bir pırasamız var.
Sezonu kapatıyorsun.
İşte çemenik biberimiz var. Başka bir şeyimiz kalmadı.
Az bir şey patlıcan kalmış orada.
Pat, patlıcanımız var.
Şimdi siz şeyi doma, şeyi patatesi topraktan mı çıkartıyorsunuz?
Fasulyemiz var. Tabii tabii tabii.
Oldu bitti yani.
Oldu, oldu bitti. E şimdi patates karanfil.
Allah Allah. Şimdi kara fırın elması değerli do- karanfil elması.
Karanfil elması. He.
İlk defa duydum.
Evet.
Hacı abi dedi ki burası dedi Erciyes'in yamacı. Burada rüzgar dedi sert eser. altmış üç yaşındayım ama benim dişler dedi karanfil elmasını dedi sert keser dedi. <laughs> Dişlerine güveniyormuş değerli dostlarımız. Şöyle eşine bir elma seç, hangisini yesin?
Ne bileyim, yiyemez ki, dişi takma, çıkıyor.
Dur bir dakika ya o. Allah Allah.
Allah Allah.
Ya nasıl yiyemez ya? Sen ne zannettin Hacı abi ya? Buyur Hacı abi. O nasıl oldu?
Isırıyorum ya.
Hani? <laughs> Değerli dostlar, karafil elması vallahi merak ettim.
Valla bir de siyah ikram edek.
Bir bakacağım biraz böyle. Karafil elması ilk defa duyuyorum.
Onları indirdik ya. Biliyor musun zelletini?
Abi çok güzel.
Zelletli.
Neyli?
Zelletli.
Zelletli.
Evet. <laughs>
Lezzetli olmasın.
Ceviz çarpma zamana gelseydin cevizler çoğudu.
Vallahi.
Tabi indirdik bak cevizlerimizi.
Olsun be, ama karafil elması yemek bize nasip oldu.
Evet.
Bir de şu tarafa geçelim. Geç anne. Şu patates işine kafayı taktım. Gelin bakalım annem. Şimdi değerli dostlar, buranın altında patates var. Doğru mu abi?
Evet. Bak çıkacak.
Hacı abi patatesi çıkart bakalım.
Dur.
Boş çıktı.
Boş. Bura boş değil. Şura.
Ora, ha nerede boş çıktı?
Şey, yuvasına bakarsın.
Yok çıkar. Bura
Aha. Aha. At bakayım bir daha abi. Bir daha de şey yap bakalım.
tek geliyor. Arası açık olmazsa olmaz.
Ha.
Yu- yuvasına bakıyor. Yuvası.
Yuvasını var.
Yuvasını nereden anlıyorsun?
Bak burada var.
Burada ha. Bak orada yok. Burada çıkacak bakalım. Vur abi. Vur abi. Yuvası. Aha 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 aha. Aha. Bir daha vur abi şuradan. Böyle yavaşça çıkart abi. Görsün kameraman kardeşim. Oo.
Yuvası.
Abi. Şimdi şöyle söyleyin.
Hakiki organik.
Lezzetli midir? Lezzetli midir? Lezzetli müdür?
<laughs> Lezzetlidir.
Lezzetlidir.
Evet.
Annem nedir?
Lezzetli. <laughs>
Lezzetlidir. Vallahi yüzleri devamlı gülüyor değerli dostlar. Allah hep böyle güldürsün.
Amin.
İlk kim kime sana aşığım dedi?
Ben bunu görünce gördüm, aşık oldum, ileride ben bunu istiyorum dedim. Aldım. Yoksa kaçıracaktım.
Allah Allah. Ya ne dedi duydun mu?
Duydum da ben bunu görmediydim.
Ee?
Bu da beni gördü ki ama tamam demiş, okey.
Okey.
Önceden görmedim, sonra gördüm.
Evet.
Sonradan da işte a, aldık.
Görünce baktın sempatik böyle sevecen, doğru mu?
<laughs> Evet.
Ama bak kimseye muhtaç etmeden seni yaşattı be.
He, yok, itmiyor, muhtaç etmiyor.
Erciyes'in yamacında sana kaç dönüm yer yapmış adam.
Evet, kimseye muhtaç etmiyor. He. Çok şükür kazanıyor, getiriyor, yiyor.
Çoluk çocuk.
Var.
Var.
Üç tane çocuk var.
Herkesi evlendirdik, çoluğu çocuk evlendirdik.
İki kız bir oğlan var. Bir hanım bir ben kaldık.
Vallahi.
Vallahi.
Ama bu bahçe de size yeter be hacı abi be.
Yetiyor, yetiyor.
He?
Oğlan evlendik, oğlan yanımızda, yakınında. Kızlar uzakta.
Vallahi bahçede yok yok. Kabak da var abi. Değerli dostlar biz buradan nasibimizi alacağız. iki üç tane elmamızı alacağız.
Al, al, elma.
Yola dalacağız diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.